Tamam.
Buraya gel, buraya.
Başkanlığı, Kadın Çalışmaları Şube Müdürlüğü olarak
Aldınız değil mi? Evet. Sularınızı ikram edelim. Sofranız çok güzel. Buyurun. Buyurun. Vallahi birazdan buyurun.
Çok teşekkürler.
Yok, ben kullanmıyorum abi.
Gel şuraya koyalım, yanına koy, tamam mı?
Sıcak.
Ayakları vuralım.
Üç. Başla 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 başla. Aa, oradan da tutun, oradan da tutun.
Çok güzel. Geniş, daha geniş. Kimseyi bırakmayalım. El ele.
Ortada kal.
Evet.
Denize erişemeyen, denize ulaşamayan kadınları yani buluşturmaya çalışıyoruz denizle. Hem tanışmak istiyoruz kadınlarla, hem kaynaşmak istiyoruz, hem de denize girsinler, bir sosyal aktivite olsun istiyoruz. Selçuk Belediyesi'ne bu konuda çok teşekkür ediyoruz işbirliği için. Özellikle çocuklar bu konuda biliyorsunuz çok mağdur kalıyorlar ülkemizin hali ve ekonomik koşullarımız nedeniyle. O nedenle buluşturduğumuzda çok keyifli anlar yaşıyoruz. Biz ilk bu çalışmaya başlarken bu kadar talep göreceğimizi tahmin etmiyorduk. Bu üçüncü gezimiz. Bundan sonra üç dört tane daha yapmayı planlıyoruz.
Çok eğlenceli bir geziye katıldık. Büyükşehir'in daha önce gezisine katılmamıştık. Ee, yolculuğumuz çok güzel geçti. Büyükşehir Belediyesi'nin aracıyla geldik. Klimalı, serin, rahat, ferah. <laughs> Yerimiz çok güzel. Geziden çok memnunuz. İnşallah devamı gelir diyoruz.
İzmir Karabağlar'dan geliyoruz. Ee, bu İzmir Belediyesi'nin etkinliğini Instagram'da gördüm. Hemen aradım, tabii kabul, diye kabul ettiler hemen. Ben de arkadaşlarıma söyledim. Onlarla birlikte geldik. Çok güzel, çok beğendik. Artık günümüz şartlarında mümkün değil artık denize gitmek. Belediyenin böyle bir şey yapmış olduğu, kadınlar, hele hele çocukların birlikte olması çok güzel. Çok teşekkür ederiz emeklerinden ötürü belediyemize.
Gidemiyoruz. Böyle bir olanaklarımız yok. Zaten gittiğin yerde de paralı. Dünya kadar şezlong parası, şu parası, bu parası, zaten insanlar yemeğe içmeye bulamıyor. Nasıl olacak? Onun için böyle olması çok iyi. Bugün çok güzel geldi. Sabah kalktık, geldik hareket merkezine. Oradan arabalara aldılar bizi, çok güzel yerleştirdiler. Oradan geldik buraya. Buradan da indirdiler, masalara oturtturdular bizi. Suyumuzu, meyve suyumuzu, çayımızı, her şeyimizi ikram ettiler. Çok memnunuz. Şu harika bir gün.
Bütün çalışan elemanlar çok ilgilendi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hepinize, size de.
Belediyemizin bize sunduğu imkanlardan faydalanıp denize girmek için hazırlanıyoruz. Çocuğumla ve annem, kardeşim, yeğenimle geldim. Herkesin imkanı yok. Altında arabanız olmadığı sürece gidip gelmek çok büyük bir sıkıntı, sorun yani. Yani ben kendi adıma karşılayamam yani. Hepimiz gidip de bunu ödeyemeyiz. Hava gazı fabrikasına gidip oradan bize sunulan, tahsis edilen arabalara binip geldik. Çok kolay oldu gelişimiz, sıkıntı yok. Burada olmaktan mutluyuz.